Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in klibinde oynadığı fenomen Ecen Onay Bilir'i taciz ettiği iddiasıyla yargılandığı davada mütalasını açıklayan savcı Erbil'in yedi yıl üç aya kadar hapisle cezalandırılmasını istedi. Duruşma karar için on Şubat tarihine ertelendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Klibinde oynadığı sosyal medya fenomeni Ecen Onay Bilir'e attığı mesajların ifşa olmasının ardından elektronik haberleşme aracılığıyla cinsel taciz, sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret ve tehdit suçlarından sekiz yıl on aya kadar hapis istenen Mehmet Ali Erbil'in yargılanmasına devam edildi. Anadolu altmış beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Ecen Onay Bilir ve sanık Mehmet Ali Erbil katılmazken taraf avukatları salonda hazır bulundu. Cumhuriyet Savcısı duruşmada esas hakkındaki mütalasını açıkladı. Mütalada sanık Mehmet Ali Erbil'in zincirleme şekilde elektronik haberleşme aracılığıyla cinsel taciz ve sesli, yazılı veya görüntülü iletiyle hakaret suçlarından toplamda yedi yıl üç, üç aya kadar hapis cezası ile cezalandırılmasını talep etti. Sanık avukatına mütalaya karşı beyanda bulunması için süre veren mahkeme duruşmaya karar için on Şubat tarihini erteledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.